Kozmik Mutfağa hoş geldiniz. Kedim Romeo ile tanışın.
Kavga etmez, sever beni Romeo, Romeo.
Antik Mısır'da kediler kutsal ve tanrıça Bastet ile ilişkilendiriliyor. Kadınları ve çocukları hastalıklardan koruyor. Haneye kötü ruhların girmesini engelliyor. Hatta Mısır kediler yüzünden bir savaş bile kaybediyor. Herodot'un anlatımına göre milattan önce beş yüz yirmi beş yılında Pers İmparatoru bir sebepten dolayı Mısır firavununa sinir oluyor ve bir savaş başlatıyor. Mısır ordusu teyakkuzda beklerken Pers İmparatorluğu havadan kedi yollamaya başlıyor. Havada uçuşan kedileri gören Mısırlılar el aman dileyerek geri çekiliyor ve bayağı bir kayıp vererek savaşı kaybediyorlar. Hanedanlık Pers İmparatorluğu'na geçiyor. Evimize iyi şans getiren, sadece varlıklarıyla bile bizi mutlu eden, metafiziksel saldırılardan bizi koruyan bu tatlılara ne yapsak az. Bugün Romeo'nun en sevdiği kurabiyelerden yapacağız. İçinde yumurta, un, ton balığı ve kediotu var. Kediotu burada gizli silahımız. Kedi otunu kokladıkları zaman ya da yedikleri zaman kediler halden hale giriyorlar. Böyle karınlarını gösteriyorlar, dönüyorlar yerlerde, adeta bir mutluluk patlaması yaşıyorlar. Bunun sebebi içindeki yağın amigdalalarını ve hipotalamuslarını uyarması. Madem onlar bizi mutlu ediyorlar, biz de onları mutlu edelim. Dilerseniz kurabiyemizi yapmaya başlayalım. Önce yumurtamı çırpıyorum. Unumu ekliyorum. Şimdi de ton balığımı koyacağım. iki tatlı kaşığı kadar da kedi otunu ekliyorum. Şimdi hepsini yoğuracağım. Sonra küçük küçük parçalar koparıp yuvarlaklar borcamıma dizeceğim. Kedi kurabiyelerimi küçük küçük yuvarlaklar yaptım, borcama dizdim. Şimdi yirmi dakika boyunca iki yüz yirmi derecede pişecekler. Kedi kurabiyelerim hazır. Bütün kediciklere afiyet olsun. Siz de böyle mini tariflerden, tarihten hoşlanıyorsanız ve de kedilerin nankör olmadığını düşünüyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Sevgilerimle.